Arkadaşlar en güzel karpuzu <laughs> Hakan yiyor. Karpuz nasıl yenir bakın öğrenin.
Babam yapalım değil mi? Ben bir daha elit oynama. <laughs>
<laughs>
Sana geliyor ha, kaynar orada olabilir. Ne yani?
Hatır otur yiyor karpuzu Hakan'ım. Hmm. Ah. Yarasın <laughs> koçma yarasın. Hakan karpuz güzel mi?
Hı hı. Çok güzel.
Ha. İyi mi Allah?
Baba.
Efendim?
Arkada kediyi de göster.
Tamam, kediyi de göstereceğim.
Arkaya bak.
Önce bir karpuzu ye de iyice bir. Lan kabuklarını yeme lan. Kabuklarını yeme. Hakan.
Tamam.
Orayı alırım. Biliyorum değil mi? Ben korktum offside olmasın. Zeynep tutsana. Öyle tamam. Adam ADC Pantheon oynuyor bana bak.
Ben ne Hakan karpuzu?
Evet. Bak televizyonu göster. Ne izliyor?
Televizyonu mu?
Hı hı.
Bunu göstermeyelim. O karanlık yerler.
Bak gösteriyor.
Ya vallahi dur ya arkadaş.
Ben evet. Baba.
Hele bir karpuzumuzu yiyek de aklımız başımıza gelsin.
Biliyorum ben senin ne yapacağını. Karpuzu yiyeceğim, kamerayı kapatacağım biliyorum. Babam da arkadan gülüyor.
<laughs>
Sanki şey kilo salıyor ya.
Yeter. Yeter. Yeter.
İlk aklıma salona atacağım da neyse.
Yapmaz.
Yeter lan.
Orada bir
Kafanı da yiyeceksin bak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Baba kapatma kamerayı.
Kapatacağım vallahi artık.
Hayır. Kapatma.
Abi şansa bak ya.
Hadi sen de söyle o zaman.
Kapatırsan sana saldırırım.
Arkadaşlar Hakan karpuz yemeye devam ediyor. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız seviniriz.
Baba bir tane en son daha televizyon gösteriyor.
Tamam abi. Evet, Brawl Stars seviyor Hakan. Bay bay.
Görüşürüz.
Videomuzun devamını istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.